Ücretsiz eşya veren Roblox oyunları serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz eşyaları nasıl ücretsiz olarak alabileceğinizi göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce sizinle bir oyun oynamak istiyorum. Ekranda ilk kurabiye kaybolmadan videoya like atıp abone olabilir misin? Süren başladı. Eğer abone olup like attıysan haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Tek yapmamız gereken shop kısmına gidip E tuşuna basıp eşyamızı almak. Gördüğünüz üzere eşyamız geldi. Şimdi bir envanterimizden bakalım. Envanterimizde aksesuarlardan back kısmına geldiğimizde eşyamızı görebilirsiniz. İkinci oyunumuzun adı Super Power Simulator Chakra. Bu şekilde yazılıyor. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi ilk baştaki adamla konuşmamız gerekiyor. E tuşuna basarak yukarıdaki diyalog çerçevesine basarak geçiyoruz konuşmaları. Daha sonra bir tuşuna ya da şuradaki yumruk işaretine basarak 10-15 kere tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı yazısı geldi. Şimdi tekrardan adama gidip konuşuyoruz. Ve aşağıda itemimiz geldi. Şimdi envanterimizden bir bakalım. Envanterimizde aksesuarlardan face kısmında eşyamızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzun adı UGC Mat Race. Bu şekilde yazılıyor. Oyunumuz bu. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Bu oyunda yapmamız gereken şey yukarıdaki zaman değerini 1 milyon yapıp buradaki kupayı da 50 yapmamız gerekiyor. Burada görebilirsiniz. Bu sırada oyun başlıyor. Hemen oyunu göstereyim size. Bu şekilde yukarıdaki değerin toplamına olduğu kareye gitmemiz gerekiyor. Şu an 5'e gitmemiz gerek. Bu şekilde gidebiliriz. Şimdi size bunu daha kolay yapabilmek için kodlar göstereceğim. Şu şekilde kodlarımıza başlayalım. Bu kodları ben kullandığım için bende gözükmeyecek fakat videodan bakarak yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kodların hepsini girdim. Kodlara girdikten sonra yaklaşık 15.000 saat puanınız olacak. Oyunu kazanırsanız da bir tane kupa 250 tane zaman bonusu veriyor. Bir de her zaman zaman veriyor size beklediğiniz sürece. Bu şekilde 1 milyona kasmak bayağı zor. Fakat kasabilirseniz gerçekten çok güzel bir taş elde ediyorsunuz. Bu oyunumuz bu kadardı. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geçelim. Oyunumuzun adı Roblox Kariyer. Bu şekilde yazılıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Buradan Let's Go tuşuna tıklıyoruz. Evet, şimdi ilk başta buradan gelip kadınla konuşmamız gerekiyor. Buradan Missing Anything'e tıklıyoruz. Ve konuşmasını bitirmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 4 tane eşyanın kayıp olduğunu söyledi. 4 tane karakterin. Şimdi ilk başta haritadan gidip, evet, haritadan Podcast Lounge'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimizin bir tanesi burada. Sadece üzerine yürümemiz yeterli. Şimdi ikinci karakterimize gidelim. İkinci karakterimiz kütüphanede. Ben tıklayıp gidelim. Evet, burada arkadaşlar. Bunu da aldık. Diğer ikisi de Boba Cafe'de. Gidelim. Biri bu masanın üzerinde. Şöyle alalım. Evet, son olan da üst katta. Hızlıca çıkalım. Buradan bahçeye doğru yürüyelim. Da çatının üstünden gidip şu köşeden avatarımızı alalım. Şimdi tekrardan map'e tıklayıp lobiye gidiyoruz. Tekrardan bu kadınla konuşuyoruz.
Gördüğünüz gibi 100 Roblox kazandık. Bu Roblox'ları harcamak için buradan UGC Shop'a tıklıyoruz. Şöyle bir bakalım. Bize toplam 500 lazım. Şu an daha 100 tane topladık. Diğerlerini göstermeye devam edeceğim. Tekrar lobiye gidelim. Haritadan lobiye tıklıyoruz ve lobiye gidiyoruz. Buradan tekrar bu kadınla konuşuyoruz. Who are the Founders'a tıklıyoruz ve konuşmasını bitirmesini bekliyoruz. Şimdi burada beni takip edin. Buradan bahçeye çıkalım. Evet, buradaki heykelle konuşmamız gerekiyor. Daha sonra buradan gelip bu adamla konuşmamız gerekiyor. Şimdi tekrardan bu adama tıklıyoruz. Buradan avatarlar hakkında bilgi almak istiyorum'a tıklıyoruz. Daha sonra 3 tane avatar bulmamız gerekiyor. Birincisi burada. Diğeri şuranın içinde. Ve sonuncu karakterler de şuradaki köşede. Şimdi buradaki adama tekrar gidiyoruz. Buradan 100 Roblox daha kazandık. Şu an 300 Roblox'umuz var. Şimdi buradan tıklayıp lobiye gidiyoruz. Burada lobide buradaki balonların en üzerine çıkmamız gerek. Gördüğünüz üzere 100 tane daha kazandık. Ve arkadaşlar son olarak tekrardan haritaya tıklıyoruz. Buradan Interviews'a tıklıyoruz.
Adamın üzerine tıklayıp konuşmasını bitirmesini bekleyip buradan en üsttekine tıklıyoruz. Şimdi buradan haritaya tıklayıp kütüphaneye gidiyoruz ve tüm kitapları okumamız gerekiyor. Hepsine E basıp kapatıyoruz. Ve gördüğünüz üzere toplam 500 tane Roblox kazandık. Şimdi haritadan UGC Shop'a gidiyoruz. Ve buradaki abladan hepsini alıyoruz. Evet, hepsi envanterimize geldi. Son olarak 4 tane Boba Tea almayı göstereceğim. Buradan Boba Cafe'ye gidelim. Buradaki baristaya E tıklamamız gerekiyor. Buradan hepsini alabilirsiniz tek tek. Her aldığınız seferde sizin envanterinize geliyor. Şu an sarı olanı aldım. Şöyle bir kez daha bir diğerini alalım. Sarı sütlüyü alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde diğer ikisini de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.